Anadolu, tarih boyunca farklı medeniyetlerin beşiği olmuş, kültürel ve tarihi zenginlikleriyle dünyada benzersiz bir coğrafya olarak öne çıkmıştır. Tüm Anadolu coğrafyasında farklı yapı ve anıtlar üzerinde yaşayan insanlara göz kırpıyor ve keşfedilmeyi, sırlarını anlatmayı bekliyor. Geçmişten günümüze uzanan bu eşsiz coğrafya sadece tarihi değil, aynı zamanda insanlığın ortak mirasını da barındırmaktadır. Bazı yapıların gizemi hala çözülememiştir. Bu belgeselde Anadolu'nun gizemli tarihine bir yolculuk yaparak bölgedeki önemli medeniyetleri, tarihi yapıları ve kültürel mirasları keşfedeceğiz. Her bölümde Anadolu topraklarına daha da bağlanacak ve gizemi keşfedeceğiz. Türkiye'nin gizemli toprakları çok yakında.